Muzaffer Bey, yaz aylarında otomobillerimizin özellikle boyasını bekleyen tehlikeler nelerdir?
Malum yazın havanın ısınmasıyla beraber yollarda giderken asfalt dahi eriyor. Ve bu eriyen asfalt yolda hız yaptığımız sürece giderken hem arabamızın lastiklerine, lastikler vasıtasıyla çamurluklara ve öndeki seyreden aracın direkt ön kupasına sürülüyor. Bunun üzerine bir de sinek, böcek, toz toprak yapıştığında hem arabamızın boyasının çizilmesine sebebiyet veriyor, hem görüntü kirliliğine ve maalesef boya değerini düşürüyor.
Güneş ışınlarının da kaporta üzerinde, boya üzerinde zararları var.
Evet, ultraviyole ışınlar nasıl ki güneşin altında biz bile bir sahilde veya bir araba pazarına dahi dolaşırken o sıcağın altında dikkat ettiğimizde yanıyoruz. Özellikle de Güneydoğu Akdeniz bölgelerinde hava sıcaklığı 40'ın üzerine çıktığı zaman yoldaki asfalt eriyor ve ciddi anlamda arabalara yapışarak boyaya zarar veriyor.
Zift büyük bir tehlike.
Büyük bir tehlike. Bakın onun da tatbikatını uygulayalım beraber. Gördüğünüz gibi zift burada dahi eriyor.
Zift, değil mi?
Zifti alıyoruz. Şöyle değişik olarak aracın değişik bölgelerine sürüyoruz. Bunu resmen bir katran oldu. Buyurun. Yani bir ürünü aldığınızda siz hem temizlik yaparken hem de araca koruma sağlıyorsunuz. Hem pasta cila işlemini yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şimdi hiç fazla sürmeye dahi gerek kalmadan özellikle şu lekeli bölgeyi kaldıralım. Ürünümüzü üzerine şöyle bir sürüyoruz, gezdiriyoruz.
Ne yapacak? Çözecek mi bu şimdi?
Şimdi başlayalım. Bakın. Baktık, zorlama yok.
Bu çözme esnasında içindeki kimyasal madde boyaya bir zarar vermiyor değil mi?
Kesinlikle bakın şu anda leke burada. Gördüğünüz gibi istenmeyen leke anında aracın üzerinden çıkıyor. Ve hiçbir şekilde boyaya zarar vermedi. Şimdi bir tatbikat daha yapalım. Bu çok önemli bir tatbikat.
Bu ne için yapacağımız tatbikat?
Bu gördüğümüz tatbikatı ağaç, mesela aracı bir ağacın altına bıraktınız.
Hı hı.
Reçineler yağıyor. Sabah kalktınız bir baktınız ki kuş pislikleri aracın boyasına gelmiş.
Hı hı.
Kuş pislikleri asit içerdiğinden dolayı kuruduğunda boyayı mahveder.
Asit içeriyor.
Kolay kolay çıkartamazsınız. Değerini düşürür arabanın. Ama bu tür ürünlerle özellikle hem muhafazasını sağlıyorsunuz hem koruma sağlıyorsunuz. Bir de az önce sizin bahsettiğiniz güneş vardı.
Hı hı.
Güneş gerçekten çok etkilidir. Ultraviyole ışınlar arabanın boyasına ciddi anlamda zarar verir, soldurur. Bakın o tatbikatı da şöyle yapalım. Yalnız bunu özellikle söyleyelim, kimse uygulamaya kalkmasın. Güneş ultraviyole ışınları içerdiğinden dolayı ve özellikle dik arabaya vurduğu için öğle saatlerinde boyayı solduruyor. Buna en güzel örnek, bakın şu an benzin döküp yakıyoruz. Bunu normal bir araçta uygulamaya kalkarsanız arabanın boyası kavrulur, çatlar, yanar. Biz biraz önce dikkat ettiyseniz buraya bu ciladan döktük ve siyah dumanlar çıkıyor. Eğer cilayı sürmezden evvel bu benzini döküp arabayı yakmaya kalksaydık araba tamamen yanardı. Yani şunu şurada uygulamaya kalkarsam araba yanar. Boya yanar. Ama bu ürün o sildiğimiz yerde bir teflon baz koruma oluşturdu. Eğer elinizi sürerseniz sıcaklığı hissedebilirsiniz ve yanmadan mütevelli lekeler de zaten ortada. Bu sadece o sıcaklığı verdirdiğimiz zaman arabada ne gibi lekeler meydana geliyor.
Peki şimdi silince ne olacak? Gidecek mi?
Şimdi bakalım ürünümüzden yine bir parça özellikle o lekeli olan bölgeye sürüyoruz. Yine çok fazla olmaksızın hafif hafif saat yönünde sildiğimizde bakın lekeler gitti. Tırnaklarınızı şimdi sürmenizi rica edeceğim. Ve bakın şuraya bırakıyorum, yine duruyor. Buraya bıraktığımda ürün kendiliğinden gidiyor. Yine baktığımız zaman burada suyu tamamen tuttuğumuzda dikkat edin lütfen, ıslaklık dahi kalmaz.
Cila alacak olan ya da koruyucu ürün alacak olan izleyicilerimiz özellikle neye dikkat edecekler? Hangi özellikleri barındırmasına dikkat edecekler doğru ürün alma anlamında?
Şimdi gerek oto aksesuarcılarda gerek gross marketlerde bir rafa gittikleri zaman oto aksesuar veya otomotivle ilgili ürünlere baktıklarında o kadar çok değişik ürünler vardır ki bunları belki satanlar da bilmez, alanlar da bilmez. Ama bizim nacizane tavsiyelerimiz içerisinde silikon içermeyen teflon bazlı ürünleri tercih etmeleri.